Müdür bey. Aha evet. <laughs> Ben müdürün oğluyum. Evet evet evet.
Oo, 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 oh.
Au.
Bu kadar yeter Chris. Doğru müdürün odasına.
Aa,
Hemen.
aa.
Chris, bu notlar ne böyle? Biraz sorumluluk sahibi olsan ne olur?
E tabii bir müdür için her şey kolay.
Oh, evet. Ne dersen de.
Ha? Ee,
Şey, o kadar kolay olduğunu düşünüyorsan okul senin olsun. Ne yapacağını kendin bul.
ben şimdi müdür mü oldum? Ben artık müdürüm. <laughs> Okul. Chris havalı. Müdür bey. Yeni müdür.
Evet.
Aa, aa, ne?
<laughs>
Kıyafetin güzelmiş dostum.
Ne zarif terlikler.
<laughs> Cezalısın.
Ha?
Ceza.
Hı? Aha.
Hı?
Ha? Ha? Neredeyiz?
Neler oluyor? Ceza odama hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Terliklerime mümkün olduğu kadar uzun süre sarılmak zorundasınız.
Ha? Tamam tamam.
Tamam tamam.
Ona hiç şüphem yok.
Çok güzel olmuşum. <laughs> Ha?
Ha?
Hı?
Ha? Hı?
Herkesin dikkatine. Benim adım Chris. Ben sizin yeni müdürünüzüm.
Ha? Ha?
Burayı ben yönetiyorum.
Bu da ne?
Ha. <laughs>
Aa, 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 aa.
Hey, notuma bak.
Ah, vay canına.
Acaba...
Git yapacak bir iş bul.
Aa.
Aa,
Ah, benimle çıkmak ister misin?
hayır.
Sen aklını mı kaçırdın? Ben müdürüm.
<laughs> Ne olmuş?
Ah, tamam. Ah, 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 ah,
Aa, ah,
Ceza.
ah, ah.
aa, aa, ne oluyor?
Aramıza hoş geldin.
Pekala, sadece iki seçeneğin var.
Aa, aa, aa,
Ya sonsuza kadar burada kalırsın ya da benim asistanım olursun.
aa, tamam. Aa, aa.
Aha, artık benim için çalışıyorsun.
Yani seninle mi çalışıyorum?
Yani benim için çalışıyorsun.
Ha? Aa, aa.
Hmm, ah, uh-huh. Ah, burayı yenilememiz lazım. Hmm. Çok daha iyi.
Aa.
Ha?
Ee, ah, ah, şş. Büyük değişimler yapmanın vakti geldi. Hadi.
Büyük değişimler. Ha. Lütfen hareket etme. Aa, aham.
Hı hı. Oh.
Aa, ı, ı.
Aha. Ee, hayır, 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 hayır. Hanımefendi, bugün izinlisiniz.
Uh, ne? Ama neden?
Evet. <clears throat> Hım.
Oh. Aa,
Aha, ah. Tekrar yap. Aha. Hmm. Sen ciddi misin? İş yine başa düştü. Size gerçek sanatı göstereyim. Bir şey değil. <laughs>
aa, olamaz. Aa.
Bir, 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 iki. Merhaba halkım. Artık su yerine kolamız var.
Ha. Harika.
Hem de her yerde.
Vay canına, yaşasın.
Beni bekleyin ne? Oh.
Aa, çok iyi ya.
Oh.
Vay canına.
Wow.
Uuu, şuna bakın.
Oh, çok iyi, evet, hadi gidelim.
Çok iyi değil mi ya?
Ah, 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 küçük yaramazlar. Ah, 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 püh, tuhaf. Ah. Ah, her şey hazır. Lütfen e, şurayı imzalayın.
He?
Yıllık sözleşme.
Ee, kredi kartı olur mu?
Elbette.
Ee, e, lütfen şunu çöz.
Ha? Bu kadar parayı nereden bulacağız?
Ee, e, öf, sakin ol.
Aa, aa.
Chris kaybetti.
He?
<laughs> Kaybettin.
Ah, seninle oynamak hiç eğlenceli değil. İşine dön. Ha? Ha? Ah.
Bir formülü kopya çekiyorsanız dikkat edin. Çünkü o zaman sadece...
Ha? <clears throat> Casey, Ashley, Stan,
Ha? Ha?
Hı?
Lily. Lütfen müdürün odasına.
Aa, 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 çocuklar dersteyiz. Aa, aa, oh.
Ne?
Ha. Ehe.
<laughs> Kaybettin. Chris kaybetti.
Ha. Ha.
Ceza.
Rakibe ihtiyacım yok.
Kazandı.
Aa, Ha?
Ha?
Aa.
Ha?
Mua. Ee, motor. Ee, artık yeni bir okul formamız var.
Bunu kim giyer be?
Doğru.
Ee,
Formayı giymeyenler ceza odasına gider.
Evet, o kadar da kötü değil. Yeni müdür.
Evet, evet.
Evet, evet.
Evet, evet.
Evet.
Ee, bu arada notlarınızı kesinlikle etkileyecek.
Aa.
İsterseniz bakın.
Aa, evet.
Evet.
Oo, çok havalı.
Aa. Hadi gidelim ya. Hadi gidelim.
<laughs> Sadece abur cubur.
Oh. Oh, oh. Ah.
Aha. Ha? Uh-oh, olamaz. Uh-oh.
Ha, a. Uh, ah.
Olamaz, olamaz, olamaz. Çabuk, çabuk, çabuk. Ah, ah.
Uh, ah, oh, oh. Ha, ah, oh, oh, oh.
Hadi, hadi, hadi.
Ha, ah, oh, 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 oh.
Arkadaşlar çıkın, herkes çıksın. Ah, oh.
Oh, oh, ha, ah, oh, ah, ah.
Ah. Ah. Lütfen doğru yiyecekleri yiyin.
Oh, oh.
Um.
Ah, üzgünüm. <laughs> Oh. Ah.
Hadi, hadi. Ha, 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 ha.
Ah. Ah.
Aha, hop. Ay, harikayım.
Hı, ara sona erdi.
Aa, gerçekten mi? Ha.
Aa, sakın bunu yapmaya kalkma.
<laughs>
Oh, merhaba çocuklar.
Merhaba Bayan Wallace.
Bugünkü konumuz, evet, üçgenler. Ha? Oh.
İyi günler Bayan Wallace.
Rezalet. Oh.
İkinci gün.
Bunu başaracağım.
Ha?
Ha?
Eh, ah, ah. Çok açık, öyle değil mi? Aha.
O da neydi?
Ne? Aa, şimdi müdüre gidiyorum.
Ah.
Ha, aha, ha, aha, ha.
Bu inanılmaz. Beş dakika mı?
Aa, aa, bu dersleri bu kadar çabuk anlayamıyoruz.
Şaka mı bu? Hı?
Aa.
Ha. Şimdi sen öğretmensin, sen de öğrenci.
Ha? Aa, aa, aa.
Sorunlarınızı böyle çözeceksiniz. Sorun çözüldü.
Gidin.
<laughs> Ha, derse geç kalma.
Ee, bu saçmalık.
Şimdi gerçek bilgi. Bu Simple Dimple. Bu Pop It. Bu
Ee,
Ne?
Squishy. Oh.
ee,
Bu da Pop Tube. Anladınız mı?
bu ne saçmalık?
Aa, ne? Aa, aa, aa. Sizi nankörler.
Ha?
Benim alerjim var.
Ellerimi bile yıkayamıyorum.
Bu büyük bir rezalet.
Katlanamıyorum.
Merhaba halkım. Yeni kural.
Ha?
Ha?
Artık kural yok.
Aa!
Harika.
Evet. <laughs> Bunu neden yaptın?
Artık kural yok. Evet.
Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Çok havalıyım. Özgürlük. Ha.
Bu kız bayağı iyi.
Ha? Ne yaptım ben? Baba lütfen telefonu aç lütfen. Baba geri dön lütfen, her şeyi batırdım.
Ee, ee, tamam Chris, geliyorum. Baba oyuna geri dönüyor. Taksi. Ee, aa, Chris havalı. Ee, o, a, a.
Hadi ama.
Ee, ne?
Hoppa.
Ee, Chris. Ee, e, e.
Eh, eh, baba, babacığım lütfen bana yardım etsen en iyi müdürsün.
Chris, ee, e, gerçekten mi? Ee, tamam Chris. Ama her şeyi temizle.
Eh, hop, oy, ah, oh. Müdür olmak bana göre değil. Ha?
Evet, sonunda anladın.
Of. Aramız iyi mi?
Neyse, eğlenceliydi. Aa, ha, ay.
Ee, e, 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 e.
<laughs> Ah, kimyaya bayılıyorum. <laughs> Sınav tamamdır. Ah, ne? Ne yapıyorsun sen? En iyi öğrenci benim.
Artık değil.
Ne? Ah, Hayır!
Ee, neyse.
<laughs>
Mua.
Ama bu aynısı.
İlerle.
Oh. Aa, selam. Oh. Oh. Ee.
Afiyet olsun.
Ey, aynı yemeği iki kez yemem.
Hemen geliyorum.
Aa, ee.
Afiyet olsun.
Sonunda. Hmm, hmm, bu çok iyi.
Ha? Oh. Ha. Hmm.
Sınıf, bugünkü modelimiz Steve.
Beni çizebilirsiniz. Hazırım millet.
Evet.
Öf. Hmm. Ha.
Öf, daha çok yoruldum.
Ah, hadi bitiriyoruz. Vay! Oh, harika. Oh. Ha? Daisy, bu şey biraz...
Merhaba. Nasılsınız bakalım?
Ah, Bayan Stone, bakın. <laughs>
Oh, bu bir şaheser. Odama asacağım.
Oh. Neyse, eline sağlık.
Aa.
A'nın kosinüsü. Uyan bakalım.
Tamam, tamam.
Ah.
Aa.
Oh. Sessizlik. Susun.
Ha. Ha? Of, kalemim kırıldı. Ha? Ha? Aa, vay.
Oh. Ah, ah.
Hı? Kopya çekmek yok.
Oh. Oh.
Bunlar ne genç hanım? Dersle alakalı olmayan şeyler yasak.
Oh.
Ha, of. Ha.
Of, of.
Oh.
Hop, hop dökülüverdi buraya.
Ee, burada ne yazıyor? Hmm, anlamıyorum. Bu işe yaramayacak. Vay.
Ha? Aptal çocuk.
Ha. Hı hı.
Ha? Ne?
Okusana.
Senden hoşlanıyorum mu?
<laughs> Çevirsene.
Oh. Aa, bana cevapları ver demek. Yo. Asla. Ah.
Ah, neyse. Ee, çok sıkıldım. Bu, bu ve bu. Ben bitirdim.
Oo Steve, aferin evlat.
Ha.
Ha, ha, harika.
Ne? A mı? İnanamıyorum.